Türkiye'de bir yeşil pasaport rejimi var malumunuz.
Evet, evet.
Yeşil pasaportlu yurttaşlarımız var. Devlet bir kanun çerçevesinde yeşil pasaport veriyor. Turizmcilerin yeşil pasaportu var mı? Siz bu işi yapıyorsunuz. Nasıl yapıyorlar?
Turizmcilerin aslında tabii bu bizim bir çok uzun zamandır kanayan bir yaramız. Yani seyahat acentaları ve tur operatörleri özellikle meslekleri icabı sürekli seyahat etmeleri gerekiyor. Yani Schengen bölgesine. Dolayısıyla bununla ilgili gerçekten yeşil pasaport sıkıntısı var. Biz Seyahat Acentaları Birliği olarak üyelerimizin kesinlikle kendi mesleklerini icra edebilmeleri için, yani gezmeleri, tatil yapmaları, efendim kültür turlarına katılmaları için değil, bu turların organizasyonunu yapmaları için, yani mesleklerini icra edip gerçekten o ticareti yapabilmeleri için yeşil pasaporta ihtiyacı olduğunu uzun bir süredir dile getiriyoruz. Bununla ilgili gerekli müracaatlarımızı da yaptık. Yani şöyle bakıyoruz konuya işin açıkçası. Milyonlarla ifade edilen yeşil pasaport var ülkemizde. Herkes hakkıyla almıştır. Kimseye söyleyecek bir şey yok ama bu yeşil pasaport konusunu turizmcilerin de, seyahat acentası ve tur operatörlerinin de kesinlikle dahil edilmesi lazım. Tabii ki devletimiz bir takım kriterler koyabilir. Her seyahat acentasına, her tur operatörüne değil ama bu seyahati yapmak zorunda olan, yani meslekleri icabı seyahat etmek zorunda olan Schengen ülkelerine ya da yeşil pasaport gereksinimi olan ülkelere seyahat etmek isteyenlere bir kriter belirleyerek bu uygulamayı başlatabilir diye düşünüyoruz. Bunu talep ediyoruz çünkü gerçekten işimizi yapmakta zorluk çekiyoruz.